Adana'da terör örgütü DAEŞ adına faaliyette bulunduğu tespit edilen 5 kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Şafak vakti yapılan operasyonla şahıslar yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri terör örgütü DAEŞ adına Suriye'de faaliyette bulunduğu ileri sürülen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Çalışma kapsamında haklarında gözaltı kararı verilen Suriye uyruklu 5 şüphelinin kaldığı yerleri tespit eden ekipler, özel harekat polislerinin de desteğiyle operasyon düzenledi. Bu kapsamda bir çiftliğe baskın düzenleyen özel harekat polisleri bahçe kapısını koçbaşıyla kırarak içeri girdi. Ekipler buradaki bir şüpheliyi gözaltına aldı. Ardından çiftlik içerisindeki bir eve ve depoya çevre güvenliğini alarak uzun namlulu silahlarla giriş yapan ekipler buralarda arama yaptı. Ekiplerin çiftlikteki aramaları sırasında bazı polisler çevrede güvenlik önlemi aldı. Operasyonda gözaltına alınan bazı şüpheliler Adana Adli Tıp Birimindeki sağlık kontrolünün ardından Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Dava şikayetçi olmadıklarını bildirirler. Olmadığı takdirde polis merkezine yönlendirir efendim.